Yayın geldi mi sana?
Bakayım. Bir dakika kanka. Alo.
Alo.
Bir bakayım yayına kanka. Bir dakika geldi kanka.
Geldi mi? Bir kişi olduk. Şu anda 3 kişiyiz kanka.
Kanka.
Efendim?
Kanka senin yayında çok ses çıkmıyor. Benimki bayağı bir çok ses çıkarıyor.
Şimdi?
İyi.
Tamam. 3 kişi var kanka, yayını paylaş.
Yayını paylaşayım. Bir dakika.
Beyler. Kimse daha yok.
3 kişi izliyor.
Tamam. Kanka.
Efendim.
Tamam.
Kanka senin ses hiç gelmiyor. Bak şimdi sen kanka dedin ya.
Şu anda E.
Ben hani sonra sana efendim dedim.
Hı.
Benim sesim bayağı bir çıkıyor. Senin duymamış.
Dur bakayım.
Bak şimdi sen kanka dedin ya. Ben sonra sana efendim dedim. Benim sesim bayağı bir çıkıyor.
Abi İsmet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Abi.
Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 5 kişi var şu anda kanka. 6 oldu.
Aynen.
8 kişi de çekeceğim beyler. Yorum atın beyler.
Kaçta başlatacaksın kanka?
8'de. 8 kişi. Sen de paylaştın mı yayını?
4 kişiye indi.
Tamam, sen paylaştın mı yayını?
Ben paylaştım Face'te.
Beyler çıkmayın ya.
Kaçta başlat?
Beklesene. Aynen. Aynen İsmet. Nedense bilmiyorum. Aa, 5 kişi olduk hadi. Beyler yorum atın. İsminizi alayım çekilişe.
Kanka 8'e çıkmıyor. Bence 6'da başlatalım.
Benim ses çıkmıyor mu?
Hayır hayır. 8'e zor çıkar diyorum. Bence 6'da başlatalım.
6'da başlıyoruz beyler. 6 kişi de çekiyorum. 2 kişi getirene bir daha yazıyorum adını. Hadi son bir kişi beyler. Kanka millet yorum yapıyor mu? Aynen.
Diyorum.
Aa, 6 kişi olduk. Tamam. Oğuz Toz.
Aynen. Çekiliş yaptı biri kanka.
Yeni gelen Oğuz, kanala abone olmalısın kardeşim. Oğuz. İsmet spam yapma kanka sen de.
Arkadaşımı çağırdım diyor kanka. Oğuz.
Oğuz kanala abone. Ha tamam. Abone.
Aboneyim diyor.
Tamam.
Bir bakayım kanka ben.
5 kişiyiz.
Ben bakayım kanka aboneme.
Tamam evet.
Kanala.
Melo Gamer TR. Melo Gamer. Tamam. Ege'yim yapmış lan. 53 olduk abi. Beyler aşağıdaki kanala da abone olmalısınız yani. Kazansanız abone olmazsanız kazansanız bile vermeyeceğim. Kanka. Aynen 7 abone olmuşsun sen de. 8 olduk beyler evet. Ege hoş geldin kanka.
Kanka şey ya. Abone olmamış galiba Oğuz senin kanalına. Ben göremedim.
Tamam sıkıntı yok. Ege yaprak. Ege'yi de alalım şeye. Ege. Tamam 5300. Tamam. Beyler arkadaşınızı iki kişi çağırana bir daha adını yazıyorum. Yani kazanma oranınız daha çok oluyor.
Aynen.
Hadi beyler.
Kanka ben 7 abone olmuşum.
Tamam. Biliyorum kanka. Tamam. Oğuz Tozar da abone oldu. Çekiyorum o zaman. Beyler yorum yapın.
Çek kanka.
Yeni gelen arkadaş. Birazdan çekeceğim Ege. Yani tamam. Tamam. Abi.
Tamam. Çekiyorum beyler.
7 8 kişi olduk kanka.
Çekiyorum. Tamam, Skype var Cesur. Yiğit Cesur. Yiğit'i de alalım. Cesur. Yiğit Skype'ım var. Evet. Her şey değişen. Gel. Yiğit kanalıma abone oldun mu? Tamam.
Kanka Melo Gaming TR beni Oğuz çağırdı diyor.
Tamam. Çekiyorum beyler. Çekiliş yaptım.
Çek kanka.
Oğuz Tozar kazandı. Oğuz burada mı? Oğuz Tozar. Oğuz Tozar. Tamam dur. Oğuz yok galiba.
Kanka galiba çıkmış yayından. Yok burada kanka burada.
Aa, Oğuz buradaymış. Oğuz Skype adresini ver. Skype'ını ver, ben sana vereceğim. Tamam. Oğuz Skype ver. Tamam. Tamam. İsmet senin de kanalını koyayım mı? Kopyala.
Kanka Oğuz Sözlere baktık mı biz abone mi diye?
Kanka bakacağım birazdan ben. Oğuz galiba abone.
Bakayım bana abone mi?
Oğuz istek attım. Yiğit yapamam kardeşim, kusura bakma. Tanıklarım.
Kanka bana abone sana da abone tamam.
Tamam.
İkimize de abone kanka Oğuz.
Sen kaç abone oldun?
Ben mi?
7 hala, tamam neyse. Beyler adam çağır.
Hala değil.
Aynen. Beyler yan hesaplarınızla abone olursanız daha iyi olur.
B
Aynen.
arkadaşların çağrına bir kere daha ismini yazıyoruz. Yani daha çok şansımız oluyor.
Çekeceğiz de adam yok kanka Ege.
Evet vereceğim. Oğuz sana vereceğim. Bir kişiye paylaşma, herkese paylaş Yiğit. Yani herkese paylaş. Beyler arkadaşlarım Yiğit olmaz kardeşim, kusura bakma.
Bir dakika kanka, ben geliyorum.
Ya da yapayım, al. Yaptım. Beyler arkadaşlarınızı çağırın.
Kanka.
Çok spam yapma yeter. Yiğit. Arkadaşlarınızı çağırın lütfen.
Bir kişi daha geldi.
Tamam. 8 kişi de çekeceğim beyler bakın. Abone olup bildirimler açacaksınız.
Kanka o videodan sonra vereceksin değil mi şeyi?
Aynen.
Tamam. Şu an katılımcılarda 7 kişi var gösteriyor ama şu anda kullanıcıda 6 kişi var.
Tamam. Tamam. Hadi beyler hadi. Beyler arkadaşlarınızı çağırın lütfen. Arkadaşlarınızı çağırın.
Yiğit. Evet beyler. Ünlem çekiliş yapın. Çekeceğim birazdan. Ünlem çekiliş abi. Ünlem çekiliş. Birkaç saate biter. Yarım saate falan biter.
Aynen.
Arkadaşlarınızı çağırın abi. Beyler. Yap yap Yiğit. Çok fazla yapma ama. Hadi beyler. Aynen abi. Beyler abonelikten çıkmayın beyler. Bakın abonelikten çıkmışsınız. Çıkmayın.
Kanka 52 abone olmuş.
Aynen. 53, 54 mü?
Kanka 52 abone olmuş.
Beyler abone olun, abone olun lütfen. Yani ben şunu Face'ten paylaşayım. Evet. Beyler abone olun lütfen. Abone olun bakın. Yeni gelen arkadaşımız abone olun lütfen.
Melo Gaming. Abone olsan abone olmamışsın galiba. Abone değilseniz abone olun beyler. 52'ye düşmüş abi. Tamam. Oğuz abone sadece. Tamam.
Çıkmıyor ya. 5 kişi de kaldı kanka.
Tamam.
6 kişi oldu.
Yiğit sen abone değilsin galiba bak. Yiğit abone ol.
Bakayım ben Yiğit'e kanka.
Yiğit abone
Abone mi diye. Yiğit abone kanka.
ol. Ben de gözükmüyor neyse.
Bana da abone.
Tamam beyler ben kapatıyorum. Tamam son bir kez çekiliş yapayım. Ya da kapatıyorum beyler.